Efendim merhabalar, hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, gönlünüz şen olsun değerli dostlar. Çocuk ve biz de yine sizlerle birlikteyiz. Ve bugün çocuk ve şiiri konuşacağız. Efendim bugün üç kişiyiz. İbrahim Hocam'la birlikte bir misafirim var. Efendim eğitimci, yazar, şair Ahmet Yozgat Beyefendi bugün bizimle. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz size Ahmet Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanıyalım mı? Değerli dostlarımız, izleyenlerimiz tanımak ister.
Ee, evet, bir paragraflık tanıtım e, uygun olabilir. Aslında insanın kendisiyle ilgili e, biraz da böyle e, edebi süslemeler yaparak bir takım cümleler kurması hoş olmuyor. E, istiyor ki benim durumumda olan yazan çizenler bizi yazdığımız, çizdiğimiz, yaptığımız, ettiğimizle tanısınlar. Ama bir televizyon programında böyle bir paragraflık tanımanın e, gerekli olduğunu düşünüyorum bu manada. E, şöyle anlatabilirim kendimi. Her ne kadar soyadım Yozgat'sa da kendim Hakkariliyim dersem inanmayın. Zaten kimse inanmıyor. E, Yozgatlıyım, öğretmenim, e, emekli öğretmenim şimdi. Ee, öğretmen olmadan önce e, yazmak ve çizmek e, noktasında bir faaliyetim oldu. E, o faaliyet e, amatör manada etraftaki e, sözleri, otantik sözleri, masalları, türküleri derlemek şeklindeydi. E, sonra e, liseden itibaren yazmaya başladım. E, daha sonra e, öğretmen olduk ancak resim öğretmeni oldum ben. E, resim yapıyorsunuz, efendim bu arada yazı da yazıyorsunuz. İkisinin buluştuğu eserlere e, çocuklar rağbet ediyor. Dolayısıyla ondan itibaren ben çocuklar için yazmaya, çizmeye başladım. Yaklaşık otuz otuz beş yıllık bir serüvenden bahsediyorum. E, resimli romandan karikatüre, efendim çocuk kitabından ders kitabına kadar çok çeşitli yayınlar yaptım. Birkaç yayın evinin kuruluşunda bulundum, idarecisi oldum, dergi çıkarttım, çocuk dergisi epeyce fazla. Almanya'da da çocuk dergisi çıkarttım. Ee, arkasından e, emekli oldum ve şimdi bu tür çalışmalar devam ediyor evimde. E, ancak e, çalışmalarımda otuz beş yıl dedik, e, profesyonel olamadık. Amatör olarak çalışmamız e, hep E, yuvarlanarak geldi. Bugün de amatörlüğe devam ediyoruz. Evimizde amatörüz, yazıyoruz, çiziyoruz. Artık Rabbimiz nereye kadar izin ederse, izin verirse devam edeceğiz.
Evet, Allah kaleminize kuvvet versin. Bizimle birlikte olduğunuz için tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz size. <coughs> Evet İbrahim Hoca. Bugün çocuk ve bizde şiiri neden işledik?
Şimdi e, ben biraz bugün olmasam da olurdu. E, fakat e, neden işlediğimizi hem açıklayalım, açıklayalım hem arada belki bize de söz düşer e, diye e, bulundum. E,
İyi de ettiniz hocam, iyi de ettiniz.
Evet, değil mi?
Sizi seviyoruz biz.
Allah razı olsun. <clears throat> Bizler de sizleri duyuyoruz, sizleri seviyoruz.
Çok sağ olun.
Şimdi biz bu programda bazen e, ben farklı bir konu söylerim. Şunu işleyelim diye.
Hı hı.
Benim e, partnerlerim, sunucularım da ya bunda ne konuşacağız falan derler. E, şiir de bunlardan birisidir. Yani e, aykırı bir konu gibi duruyor.
Bir aykırı bir konu gibi duruyor. Evet.
E, fakat nasıl oturduğunu inşallah program sonunda e, bunu göreceğiz.
İnşallah.
Tabii e, bunun ayrıca benim içimde de başka bir sebebi var. Uzun yıllara dayanan. Şimdi ben evde bunaldığım zaman, bazen bunaldığımız zaman hanım bana bir beyit okur. Yük ağır lakin ölçüsüdür kıymetin. Yükleyen başkası mı? Sadece Rabbin.
Harika.
Harika mı?
Evet.
Yani bu kimin olabilir?
Ee, bu e- eski bir şiire benziyor. Ee, e, Fuzuli'nin filan mı desek bilemiyorum ben doğrusu.
Yok yok. Bu benim.
Zat halinizin. <laughs> Evet, kutluyorum, evet.
Estağfurullah. <laughs> Yani e, buradan şuna...
Evet, kutluyorum. Fuzuli'yi de rahmetle anarak kutluyorum sizi.
Evet evet. Biraz Necip Fazıl'a benziyor. Çünkü bizim gençliğimizde, lise çağlarında benim şiire çok meylim vardı. E, hatta Büyük Doğu'yu bilirsiniz.
Bilmem mi?
Evet, Büyük Doğu'da şiirim çıkmıştır.
Ha, ha.
Bunun bir devamı, devamı çıkmıştır. Fakat bu köreldi. Şimdi esas programı arzu etmemin sebebi bu. E, körel, körelmeyenleri.
Körelmeyenleri bari çağıralım mı dediniz?
Çünkü ben şiir yazmak yüzünden ceza aldım okulda.
Hmm.
Yani e, bilemedik gençliğimizde e, bir, bir, bir evet, evet bir şahsa, e, bir yöneticiye hafifçe dokundurma.
Biraz hiciv taşlama filan mı?
Ama bu uzun bir ceza aldı. Daha da kamçılanması gerekirken başka yerlere kaydık, yazı yazdık vesaire, kitaplarımız oldu ama burada zaman zaman da yazdığım olmuştu.
Hmm.
Fakat sonra tamamen bu iş bitti.
Hmm.
Ee, ondan dolayı ben arzu ediyorum ki toplumda çocuklarımız içinde e, yazabilecek kabiliyeti olan insanlar var.
Hı hı.
Bunlar körelmesin. Ben şahsen onu arzu ediyorum. Ondan dolayı daha bazı şeyler var ama sözü size bırakalım biz.
Ben katılıyorum bu arzu. Estağfurullah.
Evet. Hatice Hanım, evet, e, şairimize ne diyeceğiz?
Şiire başlamak nasıl oldu? Yani resim yapmak da sanatın bir kolu ama.
Ee, evet, şiir ve resim uzak gibi duruyor. Siz de romancısınız. Roman bir köşede, şiir öteki köşede, resim bu köşede, karikatür bir başka cephede. Efendim, e, masal tamamen ayrı bir kulvar gibi duruyor. Ben bunların birçoğunu, hemen hemen hepsinde denemeleri olan bir adamım. Ee, ama e, şöyle düşünüyorum temelde, belki de toplumdan farklı olarak. Yüce Allah insanı yaratırken içine bir estetik cevheri koyuyor.
Bu top gibi bir küresel e, soyut durum. Bilye büyüklüğünden gülle büyüklüğüne kadar olabilir. Her insanda var. Bu o, e, cevher bir süre sonra ham bir cevherdir. Bir süre sonra sizi e, ya iyi konuşan adam haline getiriyor, ya iyi düşünen adam haline getiriyor. Hayvanlardan ayırıyor sizi. Mesela köylerde iyi yapı ustası oluyorsunuz. Şehirlerde Mimar Sinan oluyorsunuz veya Arnavut Sedefkar Mehmet Ağa oluyorsunuz veya daha küçük mimarlar veya Necip Fazıl gibi şair oluyorsunuz. İşte Tarık Buğra gibi romancı oluyorsunuz. Filan adam Şeker Ahmet Paşa gibi ressam oluyorsunuz. Eflatun Cem Güney gibi masalcı oluyorsunuz. Bunların hepsi o kürenin içinde kompoze bir şekilde duruyor temelde. Ancak o patlamadan önce onu bir çekirdek gibi düşünürsek, insan toprağının içinde atılmış bir çekirdek, o patlamadan önce bulunduğu coğrafya onun içinden çıkacak fidana şekil veriyor. Yani etrafınızda ressam varsa o, siz o cevheri resime kanalize, romancıysanız sizin yanınızda birisi büyük ihtimalle romancı olacak. İşte filan adamın yanında duran öyle olacak gibi. Bir mimarın yanında, yapı ustasının yanında, köylerde geçen gün konuştuk, babam çok iyi bir yapı ustasıydı. Bana bıraksalar ben de bir mimar olurdum ama tarih öğretmeni oldum. Çünkü babamdan uzak düştüm diyor arkadaş. Dolayısıyla o cevher yanında yöresinde ne varsa ona göre şekil alıyor ve patlıyor. Dolayısıyla bu sanat kollarının hepsi çıkış itibariyle, çıkış nirengi noktası itibariyle birbirinin aynısı. İşte oradan çıkıp bir üzerinde çalıştığınız şeyde, formda deneyim kazanarak oncu oluyorsunuz. Romancı, şair, ressam vesaire oluyorsunuz diye düşünüyorum ben bu konuda.
Evet, herkeste bir kabiliyet var.
Kesinlikle.
E, kabiliyetler çeşit, çeşitli çeşitli. E, benim edebiyat hocam derdi ki ne olursanız olun, terzi de olsanız, aşçı da olsanız en iyisi olun.
Evet.
Pek çok insan var ki böyle kabiliyetler olmasına rağmen fark edilmemiş o cevher.
Hı hı, evet.
altmış yaşından sonra bestseller sahibi olan Amerikalı bayan yazar vardı. O yaştan sonra.
İşte Harry Potter'ın yazarı.
Evet.
Bugünlerde bir şey seyrediyorum, ben dizi seyrediyorum. Çocuklar duymasın diye. E, orada bir kadın var. Egeli. elli yaşına kadar bankada sıradan orta halli bir memurdum diyor. Oraya film çekmeye gelmişler. Buna da bir rol vermişler tipi gereği. E şimdi fevkalade rol yapıyor ve orada başrol oyuncularından biri. Rahmetli şeyi de hatırlarım ben. Kötü adam Erol Taş'ı. Bir çingene çeribaşıdır bu.
O civarda şimdi hatırlayamayacağım bir yönetmen film çekerken tipini, fotoğrafını beğeniyor, bir rol veriyor. Ondan sonra benim gençliğimde ve yetişkinliğimdeki her filmdeki kötü adam bu rahmetliydi. İşte oradaki tesadüf onu patlattı. O tesadüf olmasa o bir çingene bey olmaya, öteki bankasından emekli olmuş bir ev hanımı olmaya devam edecek. Bunun gibi yüzlerce sayabiliriz. Bununla birlikte patlamamış sizin deyiminizle on binlerce insan cevher öyle e, o küreyi yaramadan gidiyor.
Cevherler var. Evet. Evet. E, resimden de bahsettiniz ama özellikle çocuk şiiri yazmaya, çocuk edebiyatına sizi yönlendiren daha ziyade ne oldu?
Tek kelime öğretmen oluşum. Yani öğretmenseniz dünyanız çocukla sınırlı. E, dolayısıyla hep çocuklara dönük işler düşünüyorsunuz. Yani öğretmen olup da yahu ben e, Ayasofya gibi bir e, cami yapayım diyen bir adam olamaz. Yahut da işte Fuzuli gibi şair olayım, aruz yazayım diyen birisi de olamaz. O çocuk şiiri yazar, o çocuk romanı yazar, çocuk hikayesi yazar, çocuklar için resim yapar, çocuklar için oyuncak tasarlar. Bu öğretmenliğin genel karakteridir. Hatta öğretmenin yaşı olmaz. Öğretmen, ben elli beş yaşında bir adamım ancak kendimi hala böyle on iki on üç yaşında falan gibi hissediyorum. Çünkü içimde büyümeyen bir çocuk, herkesin, herkes çocuktur. O çocuklukla birlikte içinde bir başka çocuk daha vardır. O biyolojik yapı büyür, o çocukluk da ona bağlı olarak büyür. Veya bendeki gibi büyümez, öğretmenlerdeki gibi. Yaşınız elli beş olur, içinizdeki çocuk hala cüce olarak bir yaşa saplanmış kalmıştır.
Hangi tarafıdır o büyümeyen taraf?
Çocuk tarafı yalnız.
Yani nasıl isimlendirebiliriz çocuğu? Çocuk safiyet temsil eder bize ama çocuk da kusurları affedilen, kusur yapan, hata yapan, haşarı olan. Ama çocuk edebiyatında da konu böyle işlenmiyor. Bir de olgun tarafı mı var bunun?
Şimdi çocuk edebiyatında iki kanal olduğunu görüyoruz biz. Bu kanallardan birincisi şöyle. Biz kaşlarımızı çatalım, çocuğu hayata hazırlayalım, çocuğun çizeceği yolu belirleyelim, bir yol haritası çıkartalım, ona hep iyileri anlatalım, efendim hatta zorlayalım diyen bir kanaldır bu. Ee, bunun karşısında da çocuğu çocuğun içine girerek, çocuğun yanından, karşıdan değil, üstten değil, çocuğun yanından onunla kol kola yazalım şiirimizi, resmimizi ve diğer sanat kollarındaki faaliyetimizi diyen anlayış var ki ben o anlayıştan yanayım.
Yani çocuğun penceresinden bakarak.
Çocuğun penceresinden dünya, çocuğun haşarılığı size de yansır, o, o sizden eserlerinize de yansıyacaktır. Efendim hayatı tam gerçekleriyle yalıtmadan, steril etmeden, çocuk haylazlık da yapsın, cam da kırsın efendim, işte topunu da atsın, o komşu Ferhat amca topu alsın kessin. E işte çocuk ona bağırsın, o, o çocuğa bağırınca kaçsın, ayağı tökezlensin, yuvarlansın, burnu kanasın, birisi gelsin silsin burnunu vesaire vesaire. Hayatın içinden bir çocuk gibi düşünüyorum ben çocuk edebiyatını.
Yani çocuk çocuğa tepeden bakarak değil de çocukla beraber olarak, çocuğu anlayarak.
Çocukla beraber, çocuğu anlayarak, çocuk gibi düşünmeye zorlayarak kendimizi.
Evet.
Şimdi e, özellikle bu şiirde ortaya çıkıyor hocam. Şiirde ya e, içinde çocuk geçen ve çocuklara iyiyi, güzeli telkin eden şiirler yazıyorsunuz. Bir büyük olduğunuz hemen belli oluyor orada. Terbiyeli olalım, camları kırmayalım, etrafı koruyalım, herkes bize iyi çocuk desin filan gibi. Bu, bu şiir e, e, biraz yapay duruyor, hoş olmuyor. İşte bu şiir, eğer böyle bir şiir yazacaksak çocuğun yanına gidelim. Çocuk ne yapar? Terbiyeli durur mu? Evet, bir yere kadar durur, ondan sonra usanır, ondan sonra terbiyesizlik yapar, yuvarlanır. Çıkar top oynar, camı kırmamak için topuna fazlaca vurmaz ama bir yerde unutur, bir dengine getirir, öyle bir şut atar ki karşı camı kırar, kırsın. Çocuğun yanında durursanız camı kıran da siz oluyorsunuz, kırmayan da. Terbiyeli duran da siz oluyorsunuz, durmayan da. Dolayısıyla bir süre sonra çocuğun gözünden dünyanın daha tatlı, daha hoş olduğunu da tespit ediyorsunuz. Bu manada e, yürüdüğünüz kulvarda e, devam edip gidiyor. Şiirleriniz de öyle oluyor. Mas- yazdığınız masallar öyle oluyor. Mesela belki masala geçeceğiz ama ben biraz erken davranarak geçeyim. Ben masalda az geçeceğiz ama şiirle bağlantılı olarak söyleyeyim.
Yok, masala az geçeceğiz. Ah, evet. <laughs> Evet.
Neticede hayal kuruyoruz.
Evet.
Ço- çocuğun çocuğa dönük her çocuk çocuğun dünyası hayal. Çocuğa dönük her şeyde o hayal dünyasının içinden veriliyor. Hayalin de en yoğunu masal. O masaldan yola çıkarak yazdığımız şiirlerde de hayal unsurunu çok kullanmalıyız. Yani çocuk topa vurdu, ayın camı kırıldı. Çocuk çeliğini, çomağını oynamaya başladı. Öyle bir vurdu ki çeliğe, çelik Mars'a, Venüs'e düştü filan gibi. İşte karşı evin camını Venüs gibi düşünürseniz zaten orada yaramazlıkla kendi yaramazlık da kendi içinde bir tatlılık, bir hayal unsuru, bir güzellik kazanıyor. İmge oluyor zaten, ona da imge diyorlar. Masal da böyledir zaten. Bu masalla ilgili şiirle bağlantılı olarak eskiden e, e, pedagoglar e, biraz da geçen asrın e, materyal anlayışından dolayı devleri, perileri de vesaire, yani bizim geleneksel masal unsurlarımızı dışladılar. Ve onun yerine illa somut hayatın içerisinden hayatta ne varsa o dediler. Ancak görüldü ki o çocukta Merhameti yok ediyor. Yani katı bir tahtadan yontmuş gibi çocuğu büyütüyorsunuz. O çocuk şiddete de e, bulaşıyor, anarşiye de bulaşıyor. Halbuki çocuğu bırakın savaşını devlerle filan yapsın. Yedi başlı, on beş başlı ejderha, kırk kollu canavarlarla yapsın. İçindeki şiddet duygusunu oraya boşaltsın. Ondan sonra büyüsün istiyoruz biz. Benim çocuk edebiyatı anlayışım da budur zaten.
Evet. Evet.
Evet.
Ben yani şöyle anlıyorum. Ee, öğüt veren bir büyük değil, çocukların arasına karışan, örnek olan birileri gibi.
Evet, yahut da şöyle diyelim, öğüt veren, karşıdan öğüt veren bir çocuk değil, içeriden öğütü oluşturan bir arkadaş olmak.
Ha, evet, evet, evet.
Evet, öğütü oluşturan bir arkadaş olmak.
Esasında bugün bizim çocuk terbiyesindeki en büyük eksiğimiz bu.
Bu olsa gerek diyor.
Yani yukarıdan şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye dikte ediyoruz.
Dikte.
Ee, çocuk belli bir süre bunu kabulleniyor. E, fakat e, artık sınırı aştığı günler oluyor. Yani aşması gerektiğini düşündüğü veya gençlik çağında artık e, patlıyor.
Evet, o özgürlük diyor adına zaten. O sizin çizdiğiniz sınırı bir yerde kırıp çıkıyor.
Evet. Tabii.
O çıktığı yerde o özgürlük gibi algılıyor ama çıktığı yer o sizin çizdiğiniz iyi güzel tarifinin dışında bir yer oluyor. Çok güzel bir, evet, çok güzel anlattınız bence.
Evet, evet. Estağfurullah.
Ben de bunu söylemek istiyorum belki temel o itibariyle.
Evet, evet.
Şimdi ben günümüzde çocuk ve şiiri merak ediyorum. Artık günümüz çocukları bir önceki kuşağın çocukları gibi değil. Şimdiki çocuklar bilgisayar, internet çocuğu olduğu için devlere, perilere pek e, itibar etmiyorlar.
Hı hı. Evet. İtibar etmiyor. Hı hı.
Daha gerçekte şeylerle meşgul diyor anne babalar da böyle.
Hı hı.
Bizim çocuklarımız belki masallarla büyümeyi daha çok seviyorlardı ama şimdi çocuklar böyle yapmıyor, dinlemiyor da zaten. Anne baba çocuklara şiiri sevdirmek için, konumuz özellikle şiir olduğu için altını çiziyorum. Neler yapabilir ki?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, girizgahta, paragrafın girizgahında e, çizdiğiniz e, tasavvura katılmadığımı belirtmek isterim. Masal hala yaşamaya devam ediyor. Yani siz e, eskiden etten kemikten olan devleri bugün demirden yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Eskiden e, e, peri kızlarının yaptığı o olağanüstü davranışları bugün Harry Potter'a yaptırıyorsunuz filan. Masal devam ediyor. Biçim değiştirerek, malzeme değiştirerek. Masal asla bitmiyor. Masala bağlı olarak da şiir de bitmiyor. Zaten şiir sevdirmek sorunuza geliyorum. E, şiiri sevdirmek için önce, öncelikle şiir okutmalıyız.
Bizim ülkemizde şiir okuma özürlülük gibi bir hastalık çok yaygın. Mesela derler ki Azerbaycan'da ve eski Sovyet ülkelerinde bir şiir kitabı basılır, kırk bin, elli bin, yüz bin satılır. Bu memlekette şiiri satılan ya üç kişidir, şiir kitabı ya beş kişidir. Necip Fazıl satar, efendim ee, Nazım Hikmet satar. Onun dışında şiir kitabı okunmaz. Zaten genel manada kitap da okunmamaya başlandı zaten. Okunmuyordu da zaten. Gittikçe bu negatifleşiyor. Şiir kitapları hiç okunmaz, satılmaz. Bizde böyle bir şiir e, özürlü, şiir okuma özürlülüğü oluştu. Bu giderek de fazlalaşıyor. Aslında bizim edebiyat anlayışımızda geçmişte roman yok. Roman batı türüdür. Hikaye yok. Efendim bununla birlikte resim de yok. Minyatür var onun yerine. Soyut bir anlatımla ve roman ve hikayenin yerinde şiir var. Eskiden herkes şiir ya, destan ya anlatıyorsunuz. Bugün romanlarda anlatıyoruz. Şiirle Alper Tunga destanı, Manas destanı, Dede Korkut masalları bile şiirseldir. Evet. Bunun gibi aklınıza gelen her şey, padişaha sunulan her eser, eskiden böyle bir durum vardı. Yayın olmadığı için şairler, daha doğrusu sanatkarlar diyeyim ben, para kazanamıyorlar. Ama şiir kitaplarını padişaha sunarak oradan bahşiş alıyorlardı. Ve sunulan, padişaha sunulan her şey, bugün gidelim e, kütüphanelere, el yazmalarının tamamı Kur'an ve din e, bazlı kitapların dışında hepsi şiirdir. Bizim halkımız şiir yazmayı bilir.
Evet.
Başka şey bilmez zaten. Hatta e, tiyatroyu bilmez, e, e, kahvehanelerde e, destanları okuyan, teatral bir şekilde okuyan e, şairleri, saz sanatkarlarını, sanatçıları, aşıkları, ozanları bilir. E, dolayısıyla şiir bizim hayatımızın temeli. Ancak ne olduysa biz bu e, Şinasi'den sonra, Allah rahmet eylesin, ne zaman ki böyle Batı'nın romanı, e, elbette roman da çok elzem, öykü çok elzem, resim, e, karikatür mutlaka. Ancak ne hikmetse e, o eski damarı köreltti bunlar gelince. Belki devletin bilinçli bir politikasıydı. Çünkü bizde şiir aruz olması itibariyle biraz eski devleti hatırlatıyordu yeni devletin babalarına. Ondan dolayı belki körelttiler, bilemiyorum. Şiir damarı bizde düğümlendi. Ondan beri şiir şiir yazılıyor. Aslında bir arkadaş der ki bu memleket şairi bol, şiiri az bir memlekettir. Hakikaten herkes şiir yazar.
Öyle bir kapasitesi de var.
Var evet. Yani herkes mutlaka gençliğinde bir yerlerde şiir yazmıştır filan. Ancak onlar şiir değildir. Şairin duygularını aktardığıdır. Ancak çocuğun durumu da buna uygundur. Çocuğun yazdığı her şey şiirdir. Çocuğun kendisi şiirdir zaten. E, daha doğrusu çocuk dünyaya şiirle başlar. Çocuk dünyaya geldiğinde dedesi, zat haliniz ve bendeniz gibi sağ kulağına onu, sol kulağına bunu okuyarak çocuğu hayata merhaba dedirtiriz. Okuduğumuz şiir, ezan da, kâmet de gerçek itibariyle birer şiirdir. Zaten alt alta yazılır. Tekrarlar vardır, mısra tekrarları, hatta kafiyeler vardır. Tam bir şiirdir. Ve güzel de bir şiir, harika bir şiirdir. Hatta türküdür, onu minarelerden çıkar, ezgili okursunuz, şarkı sözü gibidir. Çocuğu hayata biz bununla başlatırız. Ancak sonra ne olursa olur, çocuk çocuk şiirden uzaklaştırılır. Çocuk şiirden soğutulur belki. Çocuğun kendisi şiir diyorum ben. Çocuk, şiirin özelliği şu. Siz elinize hayatınızı alırsınız, preslersiniz, roman çıkar. Romanı preslersiniz, öykü çıkar. Öyküyü preslersiniz, şiir çıkar. Yani insanoğlunun sanatsal noktada ürettiği en rafine edebiyat formu şiirdir. Şiiri de preslemek mümkün mü? Preslerseniz atasözü vecize çıkar, ondan sonra hadis çıkar, ondan sonra da ayet çıkar. İşin o tarafını bir tarafa bırakarak biz şiirde noktalayalım bu serüveni. Şiirin böyle bir yapısı vardır. Çocuk da rafinedir zaten, preslenmiştir. Çocuğun duygu dünyası pres, yoğundur, bilgisi azdır, yoğundur. Konuşması, sözleri, dağarcığı azdır, yoğundur. Dolayısıyla çocuk konuşurken şiir konuşur zaten. Oynarken şiir oynar.
Evet.
E, severken şiir sever. Zaten anneleri, dedelerin arkasından çocuklara da her gün her gün ninni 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 söyleyerek onları birer küçük şair gibi yetiştirirler. Ancak galiba eğitim çağına, örgün eğitime geldiğinde çocuk orada bir el, bir model, bir sistem şiiri bir tarafa itiyor.
Evet Ahmet Bey, bu örgün eğitime geldiği zaman çocuğa şiiri niye bir tarafa itiyor? İkinci bölümde isterseniz bunu ele alalım.
Pekala.
Ee, ben çocuğun dünyasında gerçekten masalın çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Ee, bunu da ikinci bölümde inşallah konuşalım.
Pekala.
Şimdi kısa bir aramız var. Kısa aramızdan sonra değerli dostlar Çocuk ve Biz'de efendim İbrahim Hocam'la birlikte Ahmet Yozgan Bey'le olan birlikte Ahmet e, Yozgat Bey'le olan birlikteliğimiz devam edecek.
Yozgat.